Sayın ABDULREZAK İLBEY Başkanımla birlikteyiz. Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Allah razı olsun, hoş gördük. Sağ olun, var olun.
Siz de milletvekili aday adaylarımız arasındasınız.
Evet, evet.
Öncelikle hayırlı ve uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok büyük bir yoğunluk var, büyük bir izdiham var, çok ciddi bir teveccüh var.
Evet, evet, evet.
Duygularınızı alabilir miyiz? Neler söyleyeceksiniz?
Bizler de bu akşam partimizin temayül yoklamasına katılım sağlıyoruz. İnşallah şahsımız adına bütün aday adayı arkadaşlarımıza, camiamıza hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Tabii teveccüh sizlerin de belirttiği gibi gerçekten had safhada. Bu da milli görüşe olan ilginin, alakanın ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor. İnşallah tabii bunun e, devamında on dört Mayıs'ta bunu taçlandıracağız hep beraber. E, ikinci kırk yıl olarak adlandırdığımız dönemde inşallah milli görüş kadrolarının bu millete neler yapabileceğine hep beraber şahitlik edeceğiz. Tekrar şahsımıza, bütün camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Ee, artık on dört Mayıs zafer bizimdir diyelim. Hayırlısı. Yani biz e, bireyselden ziyade genel manada genel başkanımız ve bizim çizgimizin, görüşümüzün e, mecliste, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilmesi ve en gür seda ile oradan haykırılması o olduğu zaman haliyle hep hepimiz de olmuş sayılırız. Bu manada inşallah hayırlısı olur diyelim.
Çok teşekkürler.